Yorgunluk, uykuya eğilim, göğüslerde dolgunluk, hassasiyet, bulantı, kusma, sık idrara çıkma, bel ağrısı ve ruh hali değişiklikleri daha bu dönemlerde bile kendini gösterebilir. Siz de bu belirtileri planlı bir gebelik değilse hala adet belirtileri sanabilirsiniz.
Hızla büyümeye devam eden bebeğinizin boyu bu haftanın sonuna doğru bir buçuk iki milimetre olacaktır. Kalp embriyoda ilk gelişen organ olacak. Bebeğin beyin ve omurilik dokusu bu haftanın başından itibaren gelişim göstermeye başlayacak. Ektoderm adı verilen yapı beyin, omurilik, sinir sisteminin tüm parçalarını, duyu organlarını, cilt, saç, tırnak, dişler, ağız içi, ter, meme ve gözyaşı salgı bezleri gibi. Ektoderm adı verilen yapı sindirim sistemi ve aksesuarlarını, karaciğer, pankreas, safra kesesi, solunum sistemi, idrar torbası ve tiroid bezini, mezoderm adı verilen yapı ise kaslar, kemikler, lenf sistemi, dalak, kalp ve dolaşım sistemi, böbrekler ve üreme organlarını oluşturacaktır.
Merhaba anneciğim. Burada yaşımı hafta diye bir şeyle ölçüyorum. Ve şimdi tam beş hafta yaşındayım. Vücudumun üst bölümünde dört oyuk, orta bölümünde ise minik bir kabarıklık oluştu. Hatta o minik kabarık gürültü yapıyor, pıt pıt diye. En dış tabakanın adı ektoderm. Sinir sistemimin ana elemanları olan beyin ve omurilik, saç, cilt gibi yapılar bu tabakada oluşacakmış. Orta tabakanın adı mezoderm. Kalp ve dolaşım sistemim, kemiklerim, kaslarım, böbreklerim ve genital organlarım bu tabakada oluşacakmış. Ve son olarak en iç tabakam endoderm, bağırsaklarım, midem, karaciğerim ve pankreasım gibi iç organlarım burada oluşacakmış.
Annede bulantı ve kusma olabilir. Bu dönemde kullanıyorsanız alkol ve sigara kesin olarak hayatınızdan çıkmalıdır. Çünkü içinizde kesin olarak yaşayan yeni bir canlı var. İnanılmaz bir hızla büyüyor.
Çok ilkel bir oluşum olmasına rağmen embriyonun kalbi atmaya başlamıştır. Ancak damarlar tam anlamıyla gelişmediğinden tam bir dolaşım olmaz. En gelişmiş sistem merkezi sinir sistemidir ve ön beyin tamamen kapanmıştır. Yüz ve boyunu oluşturacak olan kıvrımlar belirgindir. Kalpte bulunan karıncık ve kulakçıkları ayıracak septalar belirir. Kapakçıklar gelişimine başlar. Sindirim sistemini oluşturacak hücreler mide, karaciğer ve pankreas organlarını üretmek üzere farklılaşmaya başlar. Sindirim sistemi dahilinde ilk farklılaşan hücre grubu karaciğer yapacak olan hücrelerdir. Embriyonun boyu beş milim kadar olmuştur.
Altı hafta yaşındayım ve boyum uzadı. Elma ne demek bilmiyorum ama onun çekirdeği iki milim kadarmışım. Belki siz bunları biliyorsunuzdur. Ama ben kendimi yeni keşfediyorum ve yeni öğreniyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? Anne ve baba benim yolculuğumdan haberdar. Beni bekliyorlar. Benim için hayatlarında birçok şeyi değiştirmeye başlamışlar. Annenin sürekli midesi bulanıyor ve kusuyor. Hatta babaya koktuğunu, ona yaklaşmamasını söylüyor. Neden anlamıyorum. Sonra saçlarını boyamıyor, sigara kullanmıyor, içki içmiyor. Çünkü bunlar bana zarar verebilecek alışkanlıklarmış. Göbek kordonum, gözlerim, kulaklarım ve ağzım oluştu. Kalbim organlarımın gelişmesi için onlara kan depoluyor. Dokularım hızla gelişiyor. Biz yine kusmaya gidiyoruz. Üzgünüm. Görüşürüz.
yedinci hafta gebelikte annedeki değişiklikler. Dışarıda hamile olduğunuzu fark ettirecek hiçbir değişim yoktur. Bu dönemde bir iki kilo alınabilir veya verilebilir. Her iki durumda normaldir. Hormon seviyelerinin artmasına bağlı bulantı ve kusmalar artabilir. Bu şikayetler özellikle sabah erken saatlerde daha çok olur. Aşerme olabilir. Bebeğin belirginleşip yer kaplamaya başlamasıyla rahminiz idrar torbasına baskı yapar. Sık idrara çıkma artar. Genel hormonal değişikliklere bağlı olarak meme uçlarınızda koyulaşma ve memelerinizde dolgunluk ve büyüme beraberinde ağrı ortaya çıkabilir. Süt bezleri lüzumlu sinyali almış ve hazırlık yapmaya başlamışlardır bile. Gebeler için tasarlanmış sütyenleri kullanmaya başlayabilirsiniz.
yedinci hafta gebelikte bebekteki değişiklikler. Fasulye tanesi gibi bir cisme dönüşmüştür. Fasulyenin tepe kısmında yer alan iki siyah noktacık gözlerin temelini oluşturur. Retina oluşumu başlar. Fasulyenin kenarlarında bulunan çukurlar da ilerleyen dönemlerde kulak olarak farklılaşacaktır. İlkel olan bir ağız ve dil artık fark edilebilir. Bu haftada kol ve bacak tomurcukları oluşmaya başlar. İnce bir tabaka halinde deri belirir. Beyin üç ana kısmına ayrılır. Tiroid bezi gelişimini sürdürür. Lenfatik sistem ilk defa oluşmaya başlar. Kan dolaşımı artık başlamıştır. İki bölümden oluşan kalp dakikada yüz elli kez atmaktadır. Bu kalp atışları ultrasonla duyulabilir. Akciğer gelişimi devam eder. Safra kesesi, mide, bağırsaklar ve pankreas gelişimini sürdürür. Plasentadan gelen kan karaciğerlere ulaşır. Embriyo artık tamamen amniyon kesesi içerisinde yerleşmiştir.
Yedi hafta yaşına girdim biliyor musun? Artık ben öteki dünyadakilere daha çok benziyorum. Başım biraz daha büyüdü, yüzüm oluştu. Gözlerim hala kapalı ama kollarım ve bacaklarım var. Yakında parmaklarım çıkacak. Kemiklerimi oluşturacak hücreler gelişmeye başladı ve ben küçük bir üzüm kadarım artık. Ne kadar büyüdüm değil mi? Siz şimdi benim bu kadar şeyi nasıl bilebildiğime şaşırıyor olmalısınız. Ama bunların hepsini bana anlattılar. Burun deliklerim, bağırsaklarım, pankreasım, bronşlarım da belirginleşmeye başladı. Bu arada anne hala kusuyor. Ben kilo alıyorum, o zayıflıyor. Doktorumuz ona sabah yataktan kalkmadan önce kraker denen bir şeyden yemesini söyledi. Ben de tadını merak ediyorum. Hadi yesene ondan. Yemeklerde çok su içtiği için midesi suyla dolmuş. Hatta ara sıra o kadar çok su içiyor ki buraya kadar geliyor. Boğulacağım, korkuyorum.
sekizinci hafta gebelikte annedeki değişiklikler. Rahminiz portakal büyüklüğüne ulaştı. Karın krampları olabilir. Sık idrara çıkma, hormonlara bağlı olarak ciltte yağlanma ve sivilceler görülebilir. Bu hafta huzursuz ruh haliniz düzelir ve hamileliği kabullenmeye başlarsınız.
sekizinci hafta gebelikte bebekteki değişiklikler. Bebeğiniz tıbbi olarak embriyo diye adlandırılmaktadır. Bunun sebebi alt kısmında kuyruğa benzeyen bir çıkıntının yer almasıdır. Gelişmekte olan bebekte bu bölüm küçülen tek bölümdür. Özellikle beyin ve kafa hızla büyümeye devam eder. Göz kapakları kıvrım şeklinde ayırt edilebilir. Omurilik gelişimini sürdürür. Alt çene belirginleşir. Üst damak farklılaşır. Bebeğin burun ucu oluşur. Diş etlerinin altında dişlerin gelişimi başlar. Yemek borusu farklılaşıp nefes borusundan ayrılır. Kalbin içindeki kapakçıklar fark edilmeye başlar. Kalbin dört odacığı ayırt edilebilir. Akciğerler yemek borusunun iki yanında yer alırlar. Böbreklerin oluşumu başlar. Kollar silindirik bir şekilde uzamaya başlarken uçlarında el ayarları belirlemeye başlar. Kollarda sinir iletimi başlar ve kıvrımlanır. Bu kıvrımlar gelecekteki dirsektir.
Sekiz hafta yaşına girdim ve artık benim adım Fetus. Bu Latince genç demekmiş. Latince ne demek?
Artık kollarım ve bacaklarım uzadı. Omuzlarım, dirseklerim, kalçalarım belirgin hale geldi. Ve ben artık bir çilek kadar büyüğüm. Bugünlerde anne bana kızıyor. Bana hamile olduğu için cildi yağ yapıyormuş. Ve birçok sivilcesi varmış. Doktorumuza ben sadece bebek istedim, sivilce değil dedi kızgın bir şekilde. Doktorumuz da güzel bayan, ilk üç aylık dönemden sonra isteseniz de sizinle yaşamak istemeyecek bu ufaklıklara neden kızıyorsunuz? Sakin olun, yoksa size inat olsun diye kalabilirler deyince anne sessizleşti. Bu hafta iki kat daha büyüğüm. Ayak ve el parmaklarımda tırnaklar oluşmaya başladı. Ağzımda diş etlerinin altında diş taslakları oluşmaya başladı.